Sansürsüz Futbol'da son bölümün açılışını ben yapıyorum. Altan Tanrıkulu sohbetimize devam ediyoruz. Futbolun içini konuşacağız. Fenerbahçe saha içini konuşacağız. 10 maçlık bir mini lig oynayacak Fenerbahçe. Emre Belözoğlu yönetiminde. Bunu konuşacağız ama bir bilmece sordu Altan. Ben cevabı biliyorum da Altan'a sorayım. Bilmecenin cevabı nedir?
Evet. 2019-2020 Hollanda Eredivisie şampiyonu Ajax oldu. AZ Alkmaar'la averaj aldı. Ama sezon bitti. Hükümet kararı. Ligler bitirildi. Diğerlerinin birçok oynandı. Hollanda, Belçika, Fransa galiba. Fransa'da düşen oldu Paris Saint-Germain ama buradaki ince detay Hollanda aynı puandaydı Ajax'la Alkmaar. Lig bitmeden aynı puandaki iki takımdan biri şampiyon sayılır. Bunu şampiyon saymayacak mısınız? Pandemi dönemi şöyle böyle deyip bitmemiş bir ligin şampiyonu şampiyon sayıyorlar. Biz bitmiş ligin şampiyonlarını sayamadık. O dönemde pandemi de vardı biliyor musunuz? Farklı hastalıklar vardı. Mustafa Bey, çok uğraşıyorsunuz ama tarihin derinliklerinde aslında kaybolursunuz. Ve maalesef Allah uzun ömürler versin size. Galatasaray Kulübü ve Galatasaray camiasından yalnız kalırsınız. Çünkü bence gittiğiniz yol, bu yol sadece Fenerbahçe'ye karşı durarak tarihe karşı durulmaz diyelim. Futbola dönelim.
Şimdi Altan, ne bekliyoruz Fenerbahçe'den? Emre Belözoğlu yönetiminde Fenerbahçe'de acaba taktik mi değişecek, diziliş mi değişecek? Bir şeylerin değişeceğini düşünüyoruz. Ben kendi adıma dizilişten ziyade bazı oyuncuların daha farklı görevlerle sahada olabileceğini düşünüyorum. Bazı oyuncuların daha çok süre alabileceğini düşünüyorum. Belki bazı oyuncuların kafamızda sezon başından beri olan mevkilerin değişebileceğini düşünüyorum diyeyim. Sözü sana bırakayım.
İsimlendirelim o zaman biraz. Var mı düşünce yoksa şey olarak bırakacak mısın? İsimlendirdiğin var mı? Mesela diyelim ki mevkisini değiştirecek veya şu oyuncu gibi olmayacak da bu oyuncu olacak dediğin. Denizli maçına sence nasıl başlar Fenerbahçe? Benim de bir 11'im var. Senden de bir başlangıç.
Şu varsayımla gidiyoruz. Şimdi Fenerbahçe'de Covid olan oyuncular vardı.
Aynen.
Onların tamamının döndüğünü varsayıyorum. Çünkü biz yayını çektiğimiz dakika itibariyle bunu bilemiyoruz.
Evet, benim bildiğim İrfan'la Nazım Covid'ti. 3 futbolcu daha vardı tam bilmediğimiz. Toplam 5'ti sayıları. Diyelim ki Covid yok. 11 nasıl çıkar?
11'den ziyade mesela Mert Hakan'ın mutlaka oynayacağını düşünüyorum.
Mert.
Mert Hakan'ın. Ve Mert Hakan oynarsa da mesela 10 numara mevkinde Mert Hakan oynayıp Pelkas solda oynayıp aslında bizim kızdığımız, benim de kızdığım maç içerisinde yer değiştirebileceklerini düşünüyorum. Bunlar tamamen benim tahminim yani. Bir bilgi olarak değil.
Güzel güzel. Benim hiç şimdi düşündüğüm bir 11 şey, Mert Hakan'lık bir kurgum yok.
Ozan'ın mutlaka oynayacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin çok daha dinamik bir orta sahası olacağını varsayıyorum. Gustavo'nun belki de Attila Szalai ile beraber stoperde oynayabileceğini düşünüyorum.
Caner'in mutlaka oynayacağını düşünüyorum. Eğer sakatlığı atlattıysa Gökhan'ın mutlaka oynayacağını düşünüyorum. Valencia Thiam'ın bu önümüzdeki 10 hafta içerisinde çok büyük yorgunluk, sakatlık, kart cezası olmazsa Valencia Thiam ikilisinin mutlaka sahada ama birinin ileride, birinin sağda, birinin solda mutlaka yer alacağını düşünüyorum. Bunları Denizli maçına itibaren göreceğiz tabii.
Beklentiler farklı. Yani senin düşüncelerin çok güzel bence. Bu futbola farklı bakış açısından çok hoşlanıyorum. Çok seviyorum. En yakınınla da farklı düşünebiliyorsun. Benim abim Galatasaray. Şansal abi. Medya camiasının önemli ismidir. Çok emekleri vermiştir birçok iş için. Oğlu Galatasaray. Kendisi Fenerbahçe. Yani bakıyorsun Rahmi Bey Beşiktaş'ta. Oğlu Fenerbahçe Başkanı. Kendisi yıllarca başkanlık teklif edilmesine rağmen olmadı.
Evet.
Beşiktaş Başkanı.
Evet.
Ama oğlu Fenerbahçe Başkanı oldu. Ve abisinin, rahmetli abisinin de çok büyük bir isteği, hayaliydi Fenerbahçe Başkanı olmak. Allah Ali Bey nasip etti. Çok değişik şeyler var. O Fenerbahçeli, bu Galatasaraylı şey olabilir. Dedik ki bu abim, öz abim Galatasaray yani. Bu bakış açısının farklılığında ben de şöyle bir 11 kurguladım. Merak ediyorum şeyi. Altay, Caner tamam. Soldan başlıyorum. Szalai. Onun yanında Tisserand'ı. Szalai'nin yanında. Yani bu benim şey, yanlış anlaşılmasın. Alta yazıyorlar. Bu benim isteğim ya da öyle olsun diye ben bekliyorum sadece. Yani öyle bir beklentim var. Olacak gibi geliyor.
Benimki de beklentim. Benim de isteğim değil.
Evet. Aynen. Ben başka bir 11 kurarım.
Evet.
Yani kendimde olsa şu 11'i Fenerbahçe için çok iyi dersen farklı bir 11 olabilir.
Evet.
Sadece benim sahaya çıkacak 11 tahminim. Gene Covid olmazsa. Caner, Szalai, Tisserand, Gökhan. Şu andaki diziliş. Önlerinde Gustavo ile Ozan'ı bekliyorum. Oynamalarını. Önünde de Pelkas'ı bekliyorum. Benim sol kanat oyuncum İrfan. İrfan Can. Samatta'yı bekliyorum. Son isim çok büyük olasılıkla şu anda Osayi gibi duruyor. Ama Valencia olursa da şaşırmam. Yani ben 10.5 isimli olabileceği düşüncesindeyim. Yani biraz Emre gibi düşünmeye çalıştım bazı konularda. Hiç konuşmuşluğum da yok o ortamda Emre. Sadece bir mesaj attım. Yani öyle bir beklentim var. Farklı beklentilerimiz. Bak sen Gustavo'yu biraz geride bekledin.
Evet.
Mert Hakan'la Pelkas'ı değişik. Valencia Thiam'dan bahsettin. Bakalım nasıl çıkacak ama Denizli'yi yenmemiz lazım herhalde değil mi? Bir kere başlangıç o.
Şimdi ilk Sezonun ilk yarısındaki zaten periyoda bakarsak Fenerbahçe'nin burada yani orada aldığı galibiyet sayısının üzerine çıkması lazım. Fenerbahçe'nin 10'da 10 yapması, 10'da 9 yapması lazım. Yapabilir mi yapamaz mı demiyorum. Yapması lazım. Ama benim gördüğüm Fenerbahçe'nin potansiyeli var. Bu potansiyeli de aktif hale getirecek olan Emre Belözoğlu. Ben şöyle bir hissiyat edindim. Şimdi ben daha önce de söyledim. Eski hocayı böyle şey yapayım, onu sevmezdim falan gelmeyeceğim ama Erol Hoca'nın böyle basın açıklamalarında beni çok heyecanlandırmıyordu. Emre Belözoğlu'nun açıklamalarını dinledim. Samandıra'da yaptığı açıklamalarını. Emre Belözoğlu'nun oradaki açıklamalarında Emre Belözoğlu'nun daha Fenerbahçelilere dokunan bir yapısı var. Yani anlattıkları daha samimi geliyor. Belki Emre Belözoğlu Fenerbahçe'nin kariyeri tabii Erol Bulut'tan çok daha önde olduğu için. Belki çok daha sevilen bir isim olduğu için. Onun söylediklerinde ben de daha pozitif, daha beni heyecanlandıran, Fenerbahçe'yi daha ileri götürecekmiş gibi düşüncelere sevk eden sözler oldu. Bir tek şunu gördüm. Orada medya mensubu arkadaşlar var. Emre'ye sen diye hitap ediyorlar. Sen olmaz, orada siz demeleri lazım. Çok iyi arkadaş da olabilirsiniz. Gece gündüz beraber de olabilirsiniz. O ayrı konudur. O biter. Ama orada Fenerbahçe Teknik Direktörüne soyadıyla hitap etmek lazım. Ya da Emre Hoca demek lazım. Çok iyi arkadaşın da olsa siz demek lazım diye bu minik nokta söyleyeyim.
Tamamen bu söylediklerimin tamamının altını imzaladım. Yani Erol Bulut desteklerim farklı ama Erol Bulut bir negatif enerji oluşturmuştu. Nedenini bilemem. Bazen Fenerbahçe teknik direktörleri bunu oluşturuyorlar. Diğer takımlarda da oluşuyor. Rijkaard, Del Bosque'da oluştuğu gibi. Ülkemizde işte Hiddink milli takımda oluştuğu. Oluşuyor. Bu negatif enerji gitti. Şimdi pozitif bir enerji geldi. Emre'nin konuşmaları son derece hem zeki, çabuk, değerli olduğunu düşünüyorum ki o dönemde çok değişik bir konu da vardı hatırlıyorsun. Ümit Özat konusu.
Evet.
Çok fazla girmedik. Çünkü meğer 35 pasla gol attığımız 4-0'lık maçta 34 pas yapmışız. Bu maçta pas yapanlardan biri meğer Fenerbahçeli değilmiş diye düşünüyorum. Fazla konuşmak istemiyorum bu konuyu. Uzatmayalım. Ama Denizli maçını Galatasaray Hatay, Hatay Galatasaray artı Kasımpaşa Beşiktaş'tan sonra oynayacağız. Yani burada iki karşılaşma kazanıldığını düşünüyorum. Bir kere bizim mutlaka kazanmamız lazım.
Tabii.
Rakipler puan kaybı olursa o daha iyi. Ama Fenerbahçe'nin mutlaka kazanması lazım. Çünkü hafta arası biz maç yaparken Fenerbahçe Malatya'ya giderken Galatasaray bay geçiyor. Sen bu maçı kazanıp öbür maçta kazanırsan Galatasaray'ın üstüne çıkıyorsun. Galatasaray maç yapmadığı için. Beşiktaş'ın puan kaybını bekleyeceksin ki Beşiktaş şimdi Aboubakar yok, Cenk yok, Dorukhan yok, Galatasaray savunma yok diyorlar. Fenerbahçe en kritik dönemde derbide Perotti sakatlandı.
Sezonu kapattı. Pelkas'la Gustavo, İrfan Can Galatasaray derbisi olmak üzere 1,5 ay oynamadı. En kritik dönemde. Biz sol bekte Sadık'la maça çıktık. Sağ bekte Nazım'la, Lemos'la maça çıktık. Gençler Birliği maçı.
Gaziantep maçına Oytun'da çıktık.
Gençler Birliği maçına Oytun'la çıktık.
Gaziantep maçına çıktık.
Gaziantep maçına pardon. 3-1 yenildiğimiz. Birçok karşılaşmaya stoper rotasyonumuz sürekli değişti. Kırmızı kartlar, bireysel penaltılar, şunlar bunlar hatalı. O orta sahaya bakarsan çorba gibi her hafta biri oynadı, biri oynamadı ama bunların nedeni Erol Bulut'un sürekli 11 değiştirmesinin yanında sakatlık ceza. Mesut'tan birazcık bir şeyler yapmaya başladı Trabzon maçında gördüm.
Aynen öyle.
Hop topuğuna basıldı. Ortada yok. Valencia en önemli yerde Denizli maçında adelesi yırtıldı. Oynamadı. Samatta Covid geldi. Uzun süre oynamadı. Yani zaten Pelkas, Gustavo ve İrfan'ın Galatasaray derbisi dahi 1,5 ay oynamaması yani Başakşehir'e elendi o dönemde. Çok önemli oyuncu Pelkas'la Gustavo. Şimdi bütün bu kargaşayı gördükten sonra rakipler şu yok bu yok. Fenerbahçe'de hep yok. Fenerbahçe'de hep yok. Gene belki İrfan'la Nazım olmayacak. Covid falan. Yani olmuyor. Bence artık bu sezonda şu yok bu yok dememek lazım. Paris Saint-Germain'de aylardır Neymar yok. Barcelona'ya 4 attılar.
İsimden ziyade Türk oyuncuların performanslarının bir iki tık yukarı çıkacağını düşünüyorum. Çünkü maalesef bizde böyle bir şey de var. Yani oyuncular parasını alıyor mu? Alıyor falan ama Türk oyuncuların birazcık daha aslansın Altan ya, kaplansın Bozkurt ya ile biraz daha iyi oynadığını Türkiye'de maalesef yıllardır görüyoruz. Ben burada varımı hisseden oyuncular, ben geçen hafta da sana söylemiştim. Yani şunu söylerdim. Oyuncuları hiçbirinizi göndermiyorum. Hepiniz buradasınız. Sonra yalan söylüyorsun bazen. Futbol içinde onlar var ama bütün oyuncuların burada kalacağını hissettirirsen yabancı oyuncuların performanslarında da bak farklılıklar görebilirsin. Yani adanmışlık diye bir şey var ya. Futbolda, basketbolda, her yerde. Bu adanmışlık artarsa, daha arzuyla, şevkle oynarsa, terini akıtırsa futbolcu. Yani ben bugün iyi oynadım değil, ben bugün çok iyi oynadım. Bu maçta kariyerimin en iyi maçlarından birini oynayacağım diye sahaya çıkıyorsa daha farklı oynuyor. Sadece Fenerbahçe'de değil elbette. Ben böyle pozitif dokunuşları görmeyi umut ediyorum.
Evet. Benim de açıkçası beklentim, gene kızacaksınız, alta yazacaksınız <laughs> Samatta ile ilgili. Ben niye bilmiyorum. Hani böyle mazlumun yanında yer alan bir karakterim var. Samatta'nın artık gollerine başlayacağı düşüncesindeyim. Libya maçında gene gördüm. <laughs> Kaleciyi geçti, direkten döndü vuruşu. Boş kaleye. Gençler bir maçında kalecinin üstüne aşıttırmıştı, direkten dönmüştü.
Evet.
Muslera'yı geçti, avuta attı. Trabzon maçı vuracağı yerdeyken avuta attı. Her maçımı hatırlıyorum, hep avuta atıyor ya da direkten dönüyor falan. Ben Samatta'nın sanki bir Denizli maçıyla bir şeyler yapacağı düşüncesindeyim. Emre Belözoğlu'nun da özellikle Samatta ile ilgili bir söylemi var. Geçen sene herkes istiyor diye. Bu bölümü transferle bitirelim. Samatta transfer edilmesi Türkiye'de Fenerbahçe'nin gündeminde yoktu.
Bir önceki yılın devre arasından bahsediyorum. Galatasaray'ın gündemine geldi. Fenerbahçe'nin gündeminde yok. Emre de futbolcumuz. O zaman Ersun Hoca var galiba o dönemde. Galatasaray Kulübü'nün Fatih Terim'in isteğiyle Samatta'yı almak istiyor. İkinci opsiyon da Tete. Fakat iki oyuncu içinde 10 milyon dolar civarında bir satın alma istenildi. Galatasaray'ın da durumları onu el vermedi. Kiralık formülleri üzerinde duruluyordu. Bildiğim kadarıyla Samatta kiralık verilmedi. Tete konusunda problemler oldu. O dönemde bir olay başladı biliyorsun. Sezon başıydı galiba. Geçen sezonun başı mıydı? Bir önceki sezonun başı. Falcao.
Evet.
Falcao transferi için Galatasaray düğmeye bastı. Fakat Falcao transferi için Galatasaray düğmeye bastığında Fatih Hoca dedi ki ben Falcao değil Samatta istiyorum. Bunu bizzat yönetime söylüyor. Ama Galatasaray Falcao. Bunu bilen bilir. Samatta için daha bu başarısızlıkları yokken Falcao da çok kötü oynarken Galatasaray camiasında çok konuşuldu. Aslında Fatih Terim Samatta'yı istemişti. Karagümrük maçında iki gol atarken falan her yerde Tanzanya canavarı yazıları yazarken aslında Fatih Terim Galatasaray'da Falcao değil çok daha az maliyetli Samatta. Ve bugün Emre'nin dediği doğru yani. Türkiye'de birçok kulübün istediği bir isimdi Samatta. Bu Fenerbahçe aldı. Çok da büyük bir piyango ile aldığını, Erol Bulut'u yerden yere vuran sevgili meslektaşlarım dahil. Herkes dedi bu büyük bir fırsat. Mesela şey var. Sevdiğim de bir Uğur Karakullukçu. Galatasaraylıdır. Ama çok severim. Çekirdekten yetişmiştir. Zeki bir bakış açısı vardır. Yükseliş olarak. Samatta'yı bu şekilde almak yılın piyangosu falan yani. Ali Eceler, Uğur Melekeler, Mehmet Demirkol, Serdar Ali Çelik. Herkes Samatta'nın alınışı başarılı. Neden? Bir kere kiralıyorsun. Zorunlu satın alma opsiyonu ne kadar? 6,5 milyon. Genk performansına bakıyorsun. 30 küsur gol atmış. Tamam Aston Villa'da bir tane gol atmış ama 12 maç oynamış galiba. O attığı golle de Aston Villa kümede kalmış. Bournemouth'u 2-1 yenerken gol atmış.
İlk maçında atıyor. Bir de Aston Villa çok kötü bir sezon geçirdi geçen sene. Yani çok defansif oynayan bir takımdı. Onun için yani geçen sene ona şey kabul etmiyordum. Ben de Fenerbahçe'ye geldiğimde bu senenin gol kralı olur dedim. Ama ben Genk'teki performansına bakarak dedim. Beklentilerimizi şu ana kadar gerisinde kaldı ama daha 10 maç var. 10 maçta atacağı gollerle Fenerbahçe'yi başka bir yere taşıyabilir mi? O potansiyel olan yatırım yapabileceği Fenerbahçe, yatırım yapmak derken yani o fırsatı tanıyabileceği bir oyuncu.
Evet, bu arada biz takıma başarı dileyelim. Tüm takımlarımızdaki tüm oyuncularımızda Covid belasından uzak günler diliyoruz. Sakatlık futbolun doğası, sporun doğası, ona bir şey diyemem. Ama ciddi sakatlık olmasını da kimsenin istemem. Muslera'nın geçen sene Rize'de yaşadığı gibi.
Tabii ben de kimse istemem.
Biz de hatırlıyorsun Uçe'nin Murat'la çarpışarak ayağı kırılmıştı. Birçok şeyi kaybettik ama Uçe'de bir kere geri dönüş çok zor oldu. Ağır kilo aldı falan.
Fenerbahçe çoktur Altan. Metin Diyadin'in ayağı kırıldı, Uçen'in ayağı kırıldı, Engin'in ayağı kırıldı.
Metin Diyadin'in ayağı tabii. Uğur Boral'ın şeyleri koptu, bağları koptu.
Yani çok var Fenerbahçe'de. Baliç çok.
Hatırlarsan Pingel'i transfer ettik. Danimarka milli takımı oynuyordu. Bursaspor Spor Özel Kupası'nda Galatasaray maçında gol de atmıştı.
Spor Yazarları Derneği'nde kırıldı.
Ters bir hareket yaptık uzman çalım atarken, pres yaparken ayağı koptu.
Evet.
Bağları koptu.
Bağları koptu.
Özür dilerim. Pingel'i kaybetmiş. Çok var böyle. O yüzden kimseye bu tür büyük sakatlık dilemeyelim. Covid belasından uzak günler dileyelim. Transferle ilgili de bir duyumlarımız var. Beş tane. Bazıları dile getirildi, bazılarını ilk biz söylemiştik. Bazılarını söyleyenler var. Ben şöyle bir toparlama yapayım.
Lütfen.
Önce istenenlerle ilgili şeye geçmeden bir talep var. 20 milyon euro civarı bir Fenerbahçe'nin de beklentisi varmış. Ozan Tufan. İsteyen kulüp Everton. Ancelotti. Everton. Cenk'in de bonservisini sahipler. Ne diyorsun Ozan Tufan için? Milli takımda da gerçekten harika oynadı. Sezon başından beri hem emeğini hem mücadelesini en çok takdir eden isimlerden birisi. Ozan.
Sezonun en iyi oyuncularından bir tanesi.
Ne diyorsun?
Yani tabii çok iyi oynuyor. Fenerbahçe şunu da kabul ediyorum. Belli sıkıntılarımız var. Ama Fenerbahçe şurada hep sıkıntılar yaşıyor. Bir oyuncuyu satıp yerine birisini aldığında o kalitede oyuncuyu yakalayamıyor. Yani onun için Fenerbahçe birisini satsın değil de bu kadrosunu korusun, şampiyonluğa oynasın, Şampiyonlar Ligi'nde oynasın, Avrupa Kupalarında bu kadrosuyla devam etsin istiyorum. Yani benim gönlümden geçen çok astronomik paralar gelmediği sürece Altay, Atilla Szalai, Ozan hiçbir kimsenin satılmaması. Yani bu benim düşüncem.
Pelkas, Osayi.
Belki hiçbiri. Ha, astronomik bir para gelir. Yani 15 verilir mesela. 25 verir birisi. Hiç aklında bile yoktur. Tamam dersin o zaman.
Evet. Ki benim de gördüğüm şu anda Havertz'ler, Hakim Ziyech'ler, şunlar bunlara 50-60 verilen yerde sıradan bir Alman oyuncu Premier Lig'e gidip hiç başarısız olurken 35-40 milyon euro alırken Bundesliga dışındaki büyük ligler dünya kadar paralar harcarken Bundesliga daha düşük paralar. Hakikaten Ozan için de bence 15-20. Az yani kulüp. Verme. Vedat'ı bugün gördük yani. Orada da çok atamıyor ama onlar için önemli değil.
Yani.
Çok büyük bir para değil. Bize büyük para geliyor. Cenk'i de aldılar, yedeğe koydular. 23 milyon euro verdiler.
Evet.
Senin dediğine katılıyorum. Önce tutmak lazım. Gelmesi planlanan oyuncular da şöyle. Tek tek gideyim istersen.
Lütfen.
Önce en çok konuştuğumuz, burada sezon arasından beri konuştuğumuz Porto'lu Musa Marega'nın Porto'dan ayrılması hemen hemen kesinleşti. Zaten sezon sonu sözleşmesi bitiyor.
Bitiyor.
Porto'da kalmayacağı Hemen hemen kesinleşti. Fenerbahçe'de görüşmüştü. Gelmek istemişti ama gelememişti. Porto para istemişti. Biliyorsun Nisan ayında Chelsea ile Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynayacaklar. Önemli. Juventus ilerlerken bir gol attı ilk maçta. Kritik bir gol attı. Pepe ve ikisi çok başarılıydı. Aynı zamanda ligde de Sporting lider, hemen arkalarında Porto. İlk iki direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Portekiz Ligi'nde eleme oynamadı. Orada da bir avantajları var. Ne diyorsun Musa Marega ismi Fenerbahçe önümüzdeki sezon santrafor bölgesine almak düşüncesinde olduğu haberleri geliyor.
Sen haftalar önce de sormuştun. Çok iyi tanımadığım bir oyuncu demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Çok iyi tanımadığım bir oyuncu. Bir tek beni endişe ettiren 29 yaşında olması. Benim gönlümden geçen diyeyim. Fenerbahçe'nin böyle 23-24 yaşında coşkusu daha yüksek oyuncularla oynaması. Ama Marega gelir 29 yaşında çok iyi performans gösterir olabilir. Ama daha genç oyunculara yönelmesinin benim fikrimin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Musa Marega'yı da çok net tanıdığım bir oyuncuydu. Sadece Avrupa Kupalarında attığı golleri biliyorum. Cüsseli, yani Fenerbahçe'de iş yapabilecek bir oyuncu ama Türkiye Ligi'ne gelen oyuncular biraz yaşları ilerlemişse, mesela Niang bunun haricidir. Türkiye Ligi'nde o eski performanslarını bile yakalayamıyorlar. Biraz geri gidiyorlar. Öyle bir endişe oldu sadece.
Evet. Bozkurt'un görüşleri böyle. İkinci oyuncu Fenerbahçe camiasında konuşulan gene geçen sezon başında devreye giren Malang Sarr. Chelsea satın almıştı Nice'den. 5 yıllık sözleşme yapıp Porto'ya kiralamıştı.
Evet.
Fenerbahçe'nin yine kiralama olasılığının olabileceği konuşuluyor stoper. Üçüncü oyuncu Beşiktaş'ta sözleşmesi bitecek olan Dorukhan'ın Fenerbahçe'ye gelebileceği, hele hele Ozan Tufan giderse Dorukhan opsiyonu olabileceği söyleniyor. Milli takımda yer alan bir oyuncu. Dördüncü konuşulan isimlerden biri Göztepe'de oynayan, geçen sene de gündeme gelen ve son Letonya maçı için Covid'ler nedeniyle kadroya davet edilen Alparslan Öztürk olduğu söyleniyor. Bu oyuncularla ilgili düşüncelerini
Malang Sarr'ı Fenerbahçe son ana kadar kovaladı, olmadı. Yani transferin son günü bile kovaladığını düşünüyorum.
Sayın Başkan bile söylemişti.
İstedi, olmadı. Çok isterim yani Fenerbahçe'ye gelirse ve faydalı olacağını düşünüyorum. Dorukhan, eğer Fenerbahçe'den ayrılacak oyuncular varsa bunların yerine ikame edebilir mi? Evet, edebilir. Milli takım oyuncusudur. Ama şu anda kadro Dorukhan'ı, yani Dorukhan'ı şu anda Fenerbahçe'de gelse bu kadrodaki orta sahadaki kalabalık içerisinde biraz arada kaybolabileceğini düşünüyorum. Alparslan çok beğendiğim bir oyuncu. Onun milli takıma seçilme anlarının kamera görüntüleri beni de duygulandırdı. Çok yüreğiyle oynayan bir oyuncu. Fenerbahçe'ye gelirse. Yani Fenerbahçe değil. Mesela Alparslan hangi takıma gitse o şeyle oynar. O şevkle oynar. Öyle bir oyuncu.
Peki son oyuncu Fenerbahçe'nin özellikle istediği Ve yeni devreye girdi diyelim bir oyuncu. Gene milli takım oyuncusu. Bundesliga 2'de oynuyor. Fortuna Düsseldorf oyuncusu Kenan Karaman. Kenan için düşüncelim.
Böyle Fenerbahçe ortadan böyle böl ikiye ayrılırız. Ben derim ki mesela tam görev adamı, tam istediğim adam derim. Misal olarak sen dersin ki vasat dersin. Şu Türkiye'de var ya, Fenerbahçe'de çok birbirine düşürecek ama faydalı olabilecek bir oyuncu. Gol vuruşu sıkıntılı ama birçok pozisyonda oynayabiliyor. Sağ açık, sol açık, santraforda oynayabiliyor. Görev adamı, geriye çok iyi katkısı var. Yetenekleri çok üst düzey değil. Tam böyle Fenerbahçe'ye geldiğinde bizim sosyal medyada kavga edebileceğimiz bir isim. Sözleşmesi bitiyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani Türkiye'ye gelse, Fenerbahçe'ye gelse. Ha hep şunları söylüyorum. Yani mesela Kenan Karaman gibi bir oyuncu sürekli oynarsa takıma katkı verir. Mesela Sinan Gümüş de kötü oyuncu değil. Ama Sinan Gümüş işte sakatlığı da var. Tamam kabul ediyorum ama geriden girsin, iki maç oynasın sonra çıksınlarla çok performansını üst düzeye çıkaracak oyuncu değil. Kenan Karaman da o benim gözümde o tip oyunculardan bir tanesi.
Evet. Dikine Futbol'un bu hafta sonuna geldik. Programı bitirirken Bozkurt'un çok sevdiği bir oyuncunun transfer haberiyle bitireyim. Çok büyük ihtimalle Edin Visca, Başakşehir'in oyuncusu Edin Visca önümüzdeki sezon eski hocasıyla birleşiyor.
O.
Abdullah Avcı'nın yanına gidiyor. Diyelim. Bunu da duyum olarak ekleyelim.
Ben de Fenerbahçe'ye geleceksin, öyle bir şey söyleyeceksin zannettim. Çok sevinmiştim.
Evet. O bölgeye Fenerbahçe dediğim gibi Valencia ve Osayi'yi aldıktan sonra Ferdi de var. Bonservisli oyuncu. Yaşı itibariyle de şu anda öyle bir bütçe, çünkü hala bonservisi ödenmesi gerekiyor.
Doğru.
Osayi ve Ferdi'yi ciddi olarak Emre çok şeyler bekliyor ikisinden de. Valencia'yı da çok tuttuğunu biliyorum. Diyelim Fenerbahçe Beko'ya, Fenerbahçe Öznur Kablo'ya, Fenerbahçe Opet'e, Fenerbahçe HDI Sigorta'ya ve Fenerbahçe Futbol Takımı'na, diğer branşlarına başarılar dileyelim. Tüm takımlarımızın da sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir hafta geçirmesini dileyelim. Bozkurt'la buradan veda ediyoruz.